Arkadaşlar bugün yine bir Okçu Stickman oyunuyla yineden karşınızdayız. Oyuna kaldığımız yerden devam ediyoruz.
Arkadaşlar.
En son oyunu bitirmiştik. Tam 40 dakikada oyunu bitirdik. Bir saat geçmeden bile oyunu bitirdik. Çok kolay bitirdik hem de.
Arkadaşlar şimdi
Final boss'unu size göstermek istiyoruz, değil mi?
evet. Bir tane Spartan basalım.
Evet, burası full Spartan galiba.
Evet arkadaşlar. Karşıda arkadaşlar maalesef. Ay boss.
Final boss var.
Final boss. Aa, adam ne?
Oha, ne ara Spartan boss'tu bunlar?
Ispartalı'yı kontrol et.
Oha, bir de ataya geçiyor bu. Arkadaşlar bizim Spartan daha iyi ama.
Evet, donduralım ama. Vur bir tane. Don.
Biz çünkü bizim Spartan en iyisi.
Ben arkadan adamla basıyorum.
Adam değil, onun adı Mahmut.
Ahmet. Çınar madenci bas biraz ki daha da çok Isparta satın alalım.
Hani dondu ya. Bari arkasına geçecek değil mi? O 52 vuruyor. O kaç vuruyor? Oha, vuramıyor bu. 19 vuruyor. Oğlum bu kim lan?
Arkadaşlar bunlar bizi çok sinir ediyor ya.
Direkt ölüyor. Arkadaşlar bu ateş Spartanları hiçbir güce sahip değil galiba.
Sahip yakıyorlar ya, yanma duygusu veriyorlar.
Evet ama arkadaşlar bu buz Spartan'ı daha güçlü. Oha oğlum, madeni siktin ya. Arkadaşlar biz sadece bir tane Spartan'la mı kazanıyoruz? Bana mı öyle geliyor?
Bir tane de değil ya. Şimdi daha da çok gelecek.
Şu anda 12 adamız.
Arkadaşlar end force yapmak zorunda kalabiliriz çünkü abi fazlalar. Ve evet, iki tane madenci karşıya gidecek. Gidiyor bir tanesi.
Niye?
Çok fazla madenci bastı. Aa, şu an onları burada koruduğumuz için adamlar kendilerine gidiyor yani.
Aa, arkadan vuruyorum.
Arkadaşlar ilk önce oraya dönüş, şimdi buraya. Yavaş yavaş yürüyebiliyor. Arkadaşlar ben arkadan 3 tane daha bastım.
Arkadaşlar evet, Spartan'ı geberttik.
Arkadaşlar
Arkadaşlar artık biz de bir yürüyelim.
bir Spartan geldi. Sal bir tane.
Spartan, iki tane Spartan'ı çok iyi yeneriz. Çünkü bizim Spartanlar çok vuruyor. Bir tane daha bas.
Madenci ölecek, end force. Vur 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 vur.
Kaleye kaçmıyor. İyi tamam, ben de kaleye kaçıyorum.
O zaman sal şunu. Sen giremiyorsun. Kendisi girebiliyor.
Ben gideceğim.
Gidemezsin ki.
Niye end force yaptık?
Abi
Niye en defans
Abi bana mı öyle geliyor? 5 tane mi kale ultisi var? He tamam, 4 taneymiş. 4'ten fazla olsaydı artık ne yapalım? Şansımıza geldi.
100 tane olsaydı içine girirdi.
4'ten fazla gelemiyorlar. Şimdi defansa geçebiliriz. Ya da ata. Çünkü bir sürüler.
Oha, bu kadar Spartan'la biz 2 dakikada yeneriz.
He, biz Sparta olmalıyız.
Ama Spartanlar çok güçlü arkadaşlar. Ve Spartanların fiyatı da pahalı.
Evet ya, 500 elmas.
Ama en pahalı bence şey.
Gryphon.
Hayır.
4000 TL.
Hem Gryphon hem
Can çalma kostümü en pahalı şey bu oyun.
bir de su.
O 1500. İkisi de kalkanı gönderdi.
Birisi de şınav çekiyor.
Arkadaşlar full ekonomi olduğumuz için bir sürü Spartan basabiliyoruz.
Ataya geçtim mi onu? Aa, buraya geliyor mal. Keşke ben ne yapardım biliyor musun? Keşke bunlar olabilseydik de direkt şuradaki final boss olsaydım. Herkesi öldürseydim, kazansaydım.
Arkadaşlar bir de düşünün de basıyorlar, biz onların devini kontrol ediyoruz.
Bir de düşünün, final boss'u kontrol ediyoruz.
Yani direkt kazanırızdık ya.
Ama o hileli de olur lan. Anca hileli de. Ve arkadaşlar şarjımız 100.
Ben 90. Evet arkadaşlar 8.
Oha, bayağı fazla Spartan'ımız var.
Arkadaşlar çok fazla olduğu için oyunumuz birazcık kazıyor.
28 tane Spartan var.
Evet. 28 tane değil ya, 28'in yarısı kadar.
28'in yarısı bunlar, 28'in yarısı da bunlar. Arkadaşlar burası full Spartan, neden diye soracaksanız final boss çok güçlü olduğu için Spartanlar güçlü diye biz Spartan'ı hızlı basmalıyız.
Arkadaşlar 2 4
Bir de Spartan oyunun kralı. İkinci kralı da altın Spartan.
geliyorlar, saldırın.
Ata.
Direkt geri kaçlar, defans. Biz de kaçalım.
Direkt bir.
Arkadaşlar yani
Arkadaşlar yolda bir tane Spartan geliyor.
evet gelecek birazdan.
Geldi bile.
Bunlar da iki tane büyücü basmıştık. Basmışlar, artistik taslıyorlar.
Ay dur.
Aslında biz de basabiliriz büyücüyü.
Büyücü basalım mı?
Artık bundan sonra büyücü basalım mı?
Biraz da büyücü basalım ya.
Evet arkadaşlar ya, bunlar çünkü deli gibi büyücü basıyor.
Madenciler. Bunun madencisini alırdım. Bütün yüzüklerini buraya getirirdim.
Aa geliyorlar, saldırın. Bizim ordumuz gelecek. Baksanıza arkadaşlar.
Yeneceği belli çünkü çok azlar. Arkadaşlar burada çok olan kazanıyor.
Defans defans.
Defans.
Onlar gitti.
Çok az kalınca korkuyorlar.
Arkadaşlar. Bir tane büyücü çıkarttık, geliyor evladımız. Evladım.
Bu çok güçlü.
Ver bombayı evladım. Arkadaşlar bir tane dev çıkarttık.
Misyon.
Yakışıklı paşa.
Arkadaşlar bir tane basacağız.
Videodayız, video.
Bir tane dev çıkarttık arkadaşlar.
O dev geliyor arkadaşlar. Bu arada devimiz Max arkadaşlar.
Evet.
O dev basmışlar.
Evet.
Ama bizim devimiz Max daha güçlü bizimki. Oğlum bizim devimiz daha güçlü.
Geliyorlar, saldırın.
Asaklamışlar.
Dev gel.
Aa, atak atak madenci ölecek.
Bizim devimiz zaten Max olduğu için sorun yok.
Maksimum.
Max.
Simon.
Max yani.
Maksimum.
Büyücü dayı ver bombayı. Defansa geç. Defansa geç.
Niye?
Defansa geç.
Ya hayır.
Öleceğiz. Bak sen görmüyor musun şunların canını?
Bir tane bastır.
43. Ya bak.
Atak. Oğlum niye?
Ya ben nerede? İstemiyorum oğlum, ben boss.
Büyücü olmuşsun.
Ben sana vurulurum.
Büyücü değil, Sparta olmuş. Arkadaşlar 49 kişi olduğumuz için Sparta basamıyoruz ama şimdi başarabiliriz. Arkadaşlar 50'de 50'yiz. Başarının kilidi açıldı diyor. Max pozisyon. Yani bir üst seviyeye daha geçtik. Bu çok güzel bir şey. Evet gidiyoruz. Birileri ölürse şey basacağız arkadaşlar. Sparta tabii ki de. Onlar yerine adam çıkartma. Yer yere adam çıkartmak nereye? Yer yere adam çıkartmak nereye? Sizin ağzınızı yüzünüzü dağıtalım mı? Bizde de büyücü var. Arkadaşlar onlarda iki tane var. Oo, iki tane fena olmaz mı? Kardeşim bir tane fena değil mi? Abi hala 50 kişi, bir kişi bile eksilmemiş ya. Şu an arkadaşlar onun ağzını yüzünü dağıtıyoruz. Ne diyelim başka? Spartalar da arada büyücülüğe vuruyor.
Oyunu kasıyor.
Arkadaşlar öyle güçlüyüz ki oyun çok kasmaya başladı. Arkadaşlar adam basamıyoruz. 50 kişiyiz.
50 49.
Değil. Ha 49 olmuşuz. Şu an 3040 TL'miz var. İki tane dev basabiliriz final boss geldiğinde. Şimdi saldıralım ve takviyeyi getirelim. Büyücü de öldü. Çok güzel arkadaşlar büyücünün ölmesi. Arkadaşlar takviye geldi.
Funny I see the vakiyeyo. Dina vidini geyo. I tell you wanna go, wanna roll. Bizim dede var ya bizi arkadaşlar.
Aha arkadaşlar. Arkadaşlar bittik defans.
Defans.
Olamaz zombiler.
Arkadaşlar.
Ispartalı'ya ne yaptı? Ispartalı'yı aşağı götürdü bu. Kaçın!
Ya video çekiyor. Video çekiyoruz.
Kaçın geldim.
Arkadaşlar evet geliyor. Ata diyelim mi?
Bak değil. Onun işini.
Arkadaşlar çok güçlü bu.
Olamaz.
Oo.
225 orada arkadaşlar. Devimizi öldürecek.
Uf çok pis.
Arkadaşlar biz ona 50 vuruyoruz. O bize 225.
Arkadaşlar biz hep arkadan vuralım.
Bu bize avantaj sağlar.
Du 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 du.
Arkadaşlar ölüyorlar bütün adamı. E'ye basılı tutuyorum şu an okçu.
Bım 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 bım.
Okçu çok lazım. Arkadaşlar yolda 90 okçu var.
Dın dın dın.
Arkadaşlar galiba
225 vuruyor. Sı pırılır ırılır ırılır.
onu öldürebiliriz. Kendimize de inanırsak onu öldürürüz. Bunlar ne yapıyorsa sana arkada vuracak.
Sparteon.
Olamaz arkadaşlar, çok fazla adam öldü.
Sparteon. Oha o kadar da değil.
Arkadaşlar şöyle iki tane dev. O adam vursun kendini de. Arkadaşlar galiba öldüreceğiz. Hadi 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 hadi. Hadi yeni dev geldi. Hadi yardım geldi. Sizin için kocaman yardım getirdik dev. Arkadaşlar Sparta olmamış yere yığılıyor maalesef. Çok ölü var. Bir tane daha dev geldi. Arkadaşlar şu an bizi sadece bir okçu destekliyor. Lan madenciler oradaki altınlar bitti mi lan? Madenciler kaçın. Arkadaşlar ölüyoruz maalesef.
Ölmüyoruz. Ölmüyoruz. Canına bak adamın ya.
Aslında canı az önce biz sadece bir dev lazım.
Ama o da geldi.
Evet yolda iki tane devimiz var. Bir tanesi geldi bile, ikincisi gelecek şimdi. Bu adam vursun kendini. Kazandık arkadaşlar. Madenciler de saldırıyor. Madenciler galiba altın kazmaya geldi ama öldüler maalesef. Aga be. Arkadaşlar son vuruşum. Evet.
Hayır ben.
Annem hadi hadi oraya.
Annem de sen sandık açtı.
Hadi oraya. Lütfen.
Benim partimize.
Öldü.
Evet, öldürdük.
Öyle iyi oynarsak olur tabii.
Evet ya, first person.
Oğlum çeliş.
Arkadaşlar şimdi görevlerimize gireceğiz. Çınar, sonsuz ölüler mi, görevler mi, turnuva mı?
Ne?
Sonsuz ölüler mi, turnuva mı?
98. Ya bir kez daha final boss'u öldürelim mi?
Normal mi? Abi hayır ya abi. Sonra senin bütün kostümlerini alır oğlum. Oynama.
Kim?
Ayı boss. Final boss yani.
Niye? Nasıl yani?
Senin kostümlerini çalar.
Nasıl oluyor?
Yani o senin kostümünü alır, kendi kostümünü yapar.
Nasıl oluyor?
Mesela Ayı boss dedim ki sen bir kez daha oynarsan senin bütün kostümlerini alır kendine takar. Mesela sana diyelim bu kostüm.
Benim hiç kostümüm kalmaz yani. Hepsini geri baştan.
Evet. Öyle bir şey. O yüzden bir daha oynama.
Siz iki kez oynadınız ama bir kez.
İki kez oynayınca bir şey olmuyor. Üç kez oynarsak ama maalesef video başlıyor.
Ben üç kez oynamadım ki.
İşte sen işte iki kez oynadığın için. Arkadaşlar görevlerimize girelim mi yoksa?
Arkadaşlar bugün galiba ölümle de anlaşalım.
Yıldız. Evet ya. Ölümle anlaşma, bir tane Spartan çıkar çabuk. Voralki'ye gelecek.
Full Spartan.
Arkadaşlar bir de burada söylemeyi unuttum. Kai Rider neden?
Arkadaşlar bu arada bu oyunu biz bitirdik. Bünyamin sayesinde, hem de 40 dakika daha bir saat olmadan. Bir gecede bitirdik.
Evet arkadaşlar geceden nasıl bitirdik onu da anlamadım ben.
Ya baba ne zaman? Ya baba ne zaman gelecek?
<laughs>
Bilmiyorum.
Arkadaşlar belki bundan sonra bir tane de Minecraft.
Arkadaşlar bu çok salak biri. Azrail bu kim lan?
Vur vur vur. Azrail çağırdı bu.
Bu kim?
İsmi Kai. Kai çıkardı zombisini.
Vorofkay bu Vorofkay. Yani bu şey ölümle anlaştığımız kişi mi?
Evet.
Niye şimdi ölümle anlaşmıyoruz oğlum?
Evet, Kai'yi öldürdük.
Hayır, öldürmedik.
Zombisini de öldürdü.
İkincisi de var.
İkincisi yok. Sadece bir tane var. Saldırıyor bu.
Hayır, Kain'i öldürdük ya. Hani ölümle anlaştığımızda geliyor ya bir tane daha.
Evet, Kai Rider o. Bu Kai.
Ama gerçekten muhteşem bir.
Görüşürüz.
Final boss'u öldürdük.